Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim.
Ben orospu çocuğu muyum ya?
Selamünaleyküm. Keyif alıyorum, Kur'an çarpsın.
Salak, bir yemek yemeyi bile beceremiyorsun. Ananı sikeyim amın ya.
Kendini çok ünlü sanan ancak öyle olmayan bir YouTuber ile sevgili olur musun?
Twitch'ci de oluyor mu?
Aga be.
Komiyim. Ee, yüksekten korkan bir sevgilin olsa bir milyon dolar için onu uçaktan paraşütle atar mısın? üç, iki, bir.
Evet.
Evet. Ya işte bu ya. İşte bu. bir milyon dolar düşünsene, hem korkusunu yener.
Ben paraşütsüz de atarım seni.
Ben öleyim mi?
Şaka şaka şaka.
Anne, çay var mı?
Ama bug mı oluyor? E bug mı o zaman?
Siktir git lan. Siktir git, ağzını burnunu kırarım şimdi.
Benim esprilerim bile daha iyi ya. Amık Kemal.
Zara Zara. Ee, sponsor olsana.
What's happened?
What
What's happened?
What are you doing?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Allah koysun. Daha iyi oldu ha. Abi şu alttan düzelirse nasıl yoksulacak oraya. Annem sikecek belamı.
W iki C'nin logo kapüşonlu satın aldı.
Tamam, bunda, Bunda da bir seçenek var. Bunda da bir seçenek var.
Ben anladım oyunu. Tek atayım mı?
Kemal girsene bir mağazaya gir bir.
Mağazaya girdim abi.
En çok satanlara gir bakayım ne varmış.
Tamamdır.
Millet ne oynuyor?
Aynen öyle. Aynen öyle. Baştan abi.
Olur.
Baştan şey yapalım. Ananı sikeyim. Eray orospu çocuğusun. Ya, ya sen gerçekten var ya.
Hadi lan, merdiveni bırakıyorsun reload ederken çakal.
Alıyorsunuz lan burada.
Oğlum.
Almışsınız oğlum, sıkıntınız mı var?
Aramuz bak seni öldüreni öldürdüm ha. Ha ha sikerler. Adamı sikerler ha.
He?
He? Nasılsın lan? Amına koyayım o fuck.
He?
Ne diyor amına koyayım ya? Bak duyamıyor mu?
W T C'nin satın aldı.
He, ne oldu sesin çıkmayı? Hı? Ne oldu sesin çıkmayı?
Ha? Ha?
Ha ha ha. Adamı sikerleri. Adamı harbiden sikerleri. Okay. Good.
Hep öyle miyim lan?
Hasiktir. Sarı. Hadi be. Yuvarlak.
Peki buradan bir item çıkar.
Oha.
Oo, ama gerçekten mi ya? E beyin amına koyayım, otuz tane vurdu bana bir tane vurdu öldüm direkt ya. Oyunu sikeyim böyle oyun mu oluyor ya? E beyin amına koyayım ya. Gördün mü abi? Bana bak.
Hap var, atalım abi.
Hap mı içiyorsunuz lan burada? Hı? Evet Menderes abi. Atıyoruz şekeri, kasılıyor dişler.
Heh.
Kardeşim yani fena değil. Standart. Ee, güzel edit. Ama şu biraz küçük olmuş. Bunu biraz daha böyle bütün videoya falan koy. Ki anlayalım Lake of Course'un edit olduğunu falan anlayalım abi. Baya küçük kalmış bunu. Böyle biraz daha böyle şöyle koy ki anlayalım onu. Evet, çekilişi yapıyorum abi. Nerede lan? Ha. Catering çekilişi. Kazananımız The Psychoder, Ayze, Burak Gürsöz, Berk Engin, mister Huxton'ın Huxton'un ee, Vargos sıfır, Tegin elli dokuz, subscribe olduğunuz için çok teşekkürler. Kayra T R hoş geldin aramıza. Çok sağ ol. Ergonomik beş ayda nice beş aylara inşallah ölmekten memnun olduğum tek kira, ödemekten memnun olduğum tek kira demiş. Çok teşekkür ederim genceyim. Eyvallah kardeşim benim. beşinci ayın kutlu olsun. Çernobli iki aydır aşkım iyi yayınlar demiş. ikinci ayın kutlu olsun. Erdem vay Ferit abim sonunda gelmiş, hoş gelmiş, iyi yayınlar demiş. Eyvallah Erdemciğim. Ece Başak Silare e, kapşonlu satın almış. Çok teşekkür ederim Ececiğim. E, Melih iyi yayınlar Ferit abi demiş. üç lira bağışın için çok teşekkürler. İrem Pardal.